Bol yemeli bir Gaziantep mini vloguna hoş geldiniz. Uçaktan iner inmez valizlerimizi bırakıp soluğu Hışvahan Restoran'da aldık. Kahvaltıya geldik. Normalde serpme kahvaltı konsepti çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Ancak bu kahvaltıda biraz yöresel lezzetler önde olduğu için biz de bugünlük konsepte uyduk. Bu arada burası aslında hem otel hem restoran. Bütçesine uyan varsa otele de bakmanızı öneririm. Biz burada kalmadık, başka bir yerde kaldık. Havaalanından araba kiraladık bu arada burada gezmek için. Yediğimiz her şey oldukça lezzetliydi. Tabii önceliği hep yöresel lezzetlere verdik. Şu nohut tavaya bayıldık mesela ve bunun tamamı bitti. Bu da tatlı çıktı. Antep fıstığından bir şüphelenmedim değil ama tuzlu zannetmiştim ilk başta.
Sıcak ve uzun bir yolculuktan sonra Rumkale'ye geldik. Arabayı biraz da bunun için kiralamıştık. Manzara muhteşem, cam teras ise harika bir fikir. Arabayla şehre geri döndük. Dönüş yolu da epey sürdü ve saat öğleni çoktan geçti. Acıktık ve küşlemeci Halil Usta'ya geldik. Küşleme de oldukça lezzetli ama bizim favorimiz burada kebap oldu. Bir de salataları çok güzel. Ve Gaziantep deyince akla ilk gelen şeylerden biri mozaikler. Mozaik Müzesi'ne geldik. Lütfen Antep'e gelip sadece yiyip içip dönmeyin. Bu müzeyi mutlaka görmek lazım. Müze ziyaretimiz bittikten sonra soluğu Katmerci Zekeriya Usta'da aldık. Ne kadar güzel olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Gaziantep turumuz Part 2'de devam edecek. Beni takip etmeyi unutmayın.